Fuarımız çok güzel başladı ve çok güzel devam ediyor. Yeni katılımcılar, meraklı hemşerilerimiz ve Ar Ge'ye önem veren katılımcılarla birlikte çok başarılı bir süreç ilerletiyoruz şu an. Firmamız otuz yedi yıldır kauçuk işleme yapıyor efendim. İlk başta tünellerin içerisinde bulunan membran sistemleri üreterek aslında kauçukla tanıştık. Onun akabinde izolatör cihazlarıyla birlikte biz Türk hissedarlar olarak iki bin yirmi üç yılında Laibin şirketine ortak olduk ve Türkiye'de bu hizmeti vermeye başladık. Ee, aslında geçmişimiz çok daha eski ama bu bilgiyi, bu know-how'ı Türkiye'ye getirmek için iki bin yirmi üçte imza attık efendim. Çin'deki fabrikamızda üretiyoruz. Jiangsu eyaletinde Yangsheng'deyiz. E, üretimhanemiz orada. Yılda seksen bin set izolatör üretim kapasitemiz var ki bu da çok güzel bir rakam aslında. Büyük projelere baktığımızda mesela Bursa Şehir Hastanesi'ne baktığımızda sekiz yüz küsur izolatör kullanılıyor. Tabii ki diğer varyasyonların birçoğunu kendimiz üretiyoruz ama yeni teknoloji ve sisteme fayda sağlayan ürünleri de tedarik yöntemiyle müşterilerimize sunuyoruz. Ülkemizi çok iyi tanımamız lazım. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Ülkemizin yüzde doksan dördü deprem bölgesi. Nüfusa oranladığımızda yüzde doksanın üzerinde bir nüfusumuz tehlike altında. Bizim üzerimize düşen görev bu tehlikeyi fark edip önlem alarak yaşamak. Bunu birçok dünya ülkesi başardı. Türkiye'de başaracak. Bu yolda biz de hizmet vermeye devam edeceğiz. Vizyoner ve depreme dayanıklı yapı yapmak isteyen firmalar kesinlikle sismik çözümleri uygulamasa bile bu çözümlerden haberdar olmak zorunda ve bunları hayatına dahil etmek zorunda diye düşünüyorum. Laibin sismik izolasyon olarak öncelikle bizim bir sosyal sorumluluk projemiz var. Bu proje kapsamında ülkemizdeki mühendis kadromuza yeni sistemleri paylaşmak istiyoruz. Gelecekte Laibin adı altında geniş kitlelere yayabilmek için bir vakıf kurmayı düşünüyoruz. Vakfın amacı şu olacak: mühendislerin yeni teknolojilerden hızlı bir şekilde haberdar olabileceği ve Ar Ge yapma imkanı sunan bir altyapı oluşturmak istiyoruz. Laibin'in kendi üretim olarak hedefimiz şu: Türkiye'de bölgeye uygun sismik izolasyon cihazlarının üretimine başlamak ve inşallah Laibin'i Türkiye başta olmak üzere tüm dünya ülkelerinde duyurmak.